O kızı biz aldık evimize getirdik büyük anne. İçça'yı biz yetiştirdik. Onda olup da bende olmayan ne var büyük anne? Neden? Neden? Veer'in dilinden İçça lafı hiç düşmüyor, anlıyor musun büyük anne? Ben Bundela ailesinin gelini olacağım. Ben Bayan Tapasya, Veer Singh Bundela olacağım büyük anne.
Bu işin sonu hiç iyi bitmeyecek. Tanrım sen yardım et. Sen bizim yardımcımız ol. Bize yardım et Tanrım.
Anne. Ne oldu? Yoksa biri senin canını mı sıktı ha?
Puşkar. Puşkar, Tapasya için endişeleniyorum.
Neden?
Veer'in aşkı yüzünden aklını kaybedecek. Bana Veer'le yalnız kendisinin evlenebileceğini söyledi.
Aman tanrım anne. İşte şimdi eğlence başlıyor. Bize bir şey olmasın da. Anlatsana anne, ne dedi ha?
Söylediği şeyleri bu evde hiç kimse duymamalı. Ortalık karışır, bu iş iyiye gitmiyor.
Aman anne. Ne olabilir ki, hem zaten biz de bunun böyle olmasını istemiyor muyduk?
Sen delirdin mi? Başlarda istediğimiz şeyin olmasının artık hiç ihtimali yok. Ben artık Tapasya için endişeleniyorum. O çok masum. Ne dediğini bilmiyor, bu şekilde davranmamalı. Bu davranış çok yanlış.
Ne oldu teyze? Masum olan kim, kimden bahsediyorsun?
İçça. İçça. İçça'dan bahsediyoruz bu eve gelmesiyle kaderinin nasıl da değiştiğini söylüyorum. Ne kadar güzel oldu değil mi?
Teyzeciğim, İçça'nın aklında böyle şeyler inan hiçbir zaman yoktu. Burada yaşamak her zaman hoşuna gitti. Ama hayatında daha önemli şeyleri oldu. <laughs> Puşkar, al bunu. Yarın yemek firmasına götür lütfen. Onların avansı. Damini bu işleri halledemez. Onun için sen ilgilen. Hı?
Tanrım sen bilirsin.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।